Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi bir Ramazan ayının ikinci Oruçlu Acıkmama Challenge videosuna hoş geldiniz. Ee, geçen bölümü, geçen bölümde söylemiştim aslında zaten birkaç, bir daha çeksem mi falan diye. Sonra bir tereddütte kaldım. Sonra dedim ki yani videoyu bir baktım, videoda bir gö- görüntüde bir bozukluk olmuş ya da ben yapamamışım bir şey. Editte sıkıntı yaşamışım, farkında bile değilim. Demek ki açlıktan kafa gitmiş. Ee, bugün sizlerle beraber bir daha çekeceğiz. Aradan yaklaşık bir hafta geçti sanırım. Bir hafta, iki hafta mı ne geçti? Bir hafta geçti ya, bir hafta. Ee, bugün yine bir acıkmama challenge videosu çekeceğiz. Bakalım güzel olacak mı diye düşünüyorum. İnşallah güzel olur. İnşallah fazla acıkmayız. Şurada iftara kaç? iki saat kalmış. iki saat on dakika falan kalmış. Biz kendimize niye bu eziyeti yapıyoruz hiçbir fikrim yok açıkçası. Bakalım nasıl olacak. Buradan kendime bakıyorum ya. Buna alıştım ya, sürekli kafam oraya gidiyor falan. Sıkıntı yok. Hadi başlayalım bakalım. I don't hunger. Hadi bakalım. üç, iki, bir ve açalım videoyu. Neler oluyor hayatta? Bir de şuraya ya. Neyse, telif yemeyelim ya. G T A'dan zaten sinirliyim. G T A'nın son videosu az daha yayınlanmayacaktı. Evet, şurada sanırım çiroz mu deniyor? Ne deniyordu la buna? Patateslerin ufak şeyleri var ya. Patateslerin ufak şeyleri vardı herhalde, arasına koydu onu, orayı kesti, ne yaptı la? Şu an güzel olduğunu açıkçası düşünmüyorum ama bunu bile canım çekti, biliyor musunuz? Ben bunun güzel olduğunu hiç düşünmüyorum. Ne yaptı? Bal mı sıktı? Araya cheddar mı sıkıştırdı ya az önce? Ne? Hiç farkında bile değilim. Açım. Bugün bu arada bekliyordum ne zaman çeksem diye, cheddar var. Şu an hiç canım çekmedi bunu ya. Görüntüsü hoşuma gitmedi çünkü. Devam kardeşim. Niye durduruyorsun videoyu? Arkadaşlar bugün bu arada Ramazan'da en çok susadığım video oldu. Kendimi biraz zorlayayım diye son sahurun son bir saatinde su içmedim. Bu gerçekten etkili oldu. Şunu da çıkar abi ya, mal mal. Bunu da niye takıyorum ki? Videonun sesi yok anasını. Neyse, ben alta bir, bir müzik ekleyeceğim. Orada şey olur. Sesim kaydediliyor bu arada değil mi? Masa üstünden ses gitmiyor. Ses yok çünkü. Bu bir makarna olsa gerek. Brokoli falan var. Canım çekmiyor. Açıkçası şu an hiç canım çekmiyor. Yok. Brokoli çekmiyor canım. Hayatım boyunca hiç canım brokoli istemedi. Evet, devam. Aa, tavuk mu bu? Neye bandırdın abi? Sesim titriyor bak. Hepsi açlıktan. Hiç ergenlik falan değil. Ergen kim ya? Kim lan ergen? <laughs> Üstüne ne koyuyor? O peynirin adından haberim bile yok. Hiç ne olduğunu bilmiyorum. Allah kahretsin. Pişi miydi o? Pişi, pişi severim, pişi severim. Bu sıktığı şey şu an arasına sıktığı şey mayonez değil değil mi? Başka bir şey olsa gerek. Şu an canım çekti, evet. Çekmedi diyecektim ama çekiyor. Çünkü ne olduğunu bile bilmiyorum. O son o sıvıyı sevmedim. O sıvı şeyi pek sevmedim. Çok sıvı geldi bana. Ama onu yerim.
Çok pis gömerim onu var ya. Tek lokmada. Bunun ne olduğu hakkında gram fikrim yok. Bak geçen videoda dedim ya, dünyada çok değişik yemekler var. Bu tatlı mı? Aa! Dondurma. Canım ne biçim dondurma istiyor kaç gündür sen biliyor musun? Niye böyle bir şey yaptın arkadaşım? Lan buna şükredelim. E, şey izlemiyoruz. S M R mıydı neydi ya? A S M R mıydı? Değişik bir isim vardı. Onu bilmiyorum. Hiç izlemedim. Bir kere, bir kere falan izledim de bu çok güzel gözüküyor abi. Aşırı güzel görünmüyor mu bu? Bir mozzarella peyniri. Oho, müthiş montaj. Oho, soğan halkaları var. Soğan halkası yapacak herhalde. Ama kaşar mı koyuyor oraya anlamadım ben. Bir peynir koydu, kaşar. Gerçi cheddar peyniriydi ya. Ben de kafama tüküreyim. Ah, hepsi açlıktan bunların. Hiç beyinle alakası yok. Evet, şu an una bandırdı. Yumurtaya bandırdı sanırım. Cozur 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 diyor şu an. Ses yok. Keşke videoda ses olsaymış abi ya. Foodie yazıyor üstte. Yeni gördüm. Abi son halkası oldu da. Bu var ya kesin sünecek. Zaten sünmesi lazım. Cheddar peyniri koydu. Aa, bu sünecek. Bu soğan halka. Hiç bilmiyorum niye bunu yaptığımı. Ama o bandırdığın şey ayıp. Oruçluyuz burada. <laughs> Yani hiç insan olur mu öyle şey ya? Hamburger mi? Hamburger yapıyor. Ama onu... Geldim. Bir hormon bozukluğu var da. Şu an bunda canım çekmedi açıkçası ya. Araya ne koydu bilmiyorum. Kum... Neydi lan? Kumpir zannettim bir anda. Bunda canım çekmiyor. Oğlum bu videoda hiçbir şey canım çekmiyor lan. Neyse. <laughs> Üzülüyorum. Harbiden üzülüyorum. Bunu böyle direkt ağzına soksana böyle ya. Böyle kulağından burnundan falan çıksanız. Ben olsam var ya bunu böyle direkt ağzıma atarım. Ama şu üzerine koyduğu kırmızı şeyin ne olduğu hakkında fikrim yok ama onu da canım çekiyor şu an. Nesin sen ya? Löh. Löh. Yok artık. Yok. Peki neden? Bana bir... Burada pump oldum zaten. Ya neden ya? Ya neden ya? Arkadaşlar benim de bir onurum gururum var ya. Benim de mide denen bir şey var bu. Burada mide denen bir şey var ya. Ayrıca hiç alakası bile yok. Geri alıyorum hemen. Şuna bir bakar mısınız? Hayır, yiyemeyeceğimden değil, daha ilerini yerim. Hemen gösteriyorum. Nasıl ama? İftar yemeği. Şunu ileri al kardeşim. Bence çok daha güzel benim yemeğim ya. Yani bu beş kişilik bir aileyi doyurur bence. <laughs> Tabii. Orucum bozulacak diye korkuyorum aslında. <laughs> Niye bozulacak? Bir an dayanamayıp yiyeceğim ya. Bu arada burada, buraya bakıyorum yine. Yoksa elimde tuttuğumdan bozulacak değil ya. Olmadı. Olmadı. Yapamadın. Olmadı. Pişireceksin onu, pişireceksin. Çiğ et ne ya? Çiğ et yiyoruz ya. Yapılacak iş mi ya? Ben sorarım arkadaşlar, yapılacak iş mi? Burada biz açız. Biz açız. İftar yemeğimiz burada. Ve bize yani onu gösteriyor. Saygılı ol. Saygılı ol. Git pişir şunu iyice. Git. Orta derece değil, üst derece, üst derecenin adı neydi lan? Çok pişir. İyi pişmiş mi deniyordu işte. Ondan pişir. Hadi bakayım, pizza mı? Pizza. Pizza tabii pizza. <laughs> Thumbnail çıktı. <laughs> Thumbnail'e bunu koyarsam beni linçler misiniz acaba Ramazan Ramazan? Burada izliyorum. Yandan görüyorum ya ekranı böyle. O yüzden izleyebiliyorum oradan da. Bunu da canım çekmedi açıkçası. Üzerine ne koydu bilmiyorum ama pek hoşuma gidecek, hoşuma giden şeyler olduğu söylenemez açıkçası.
Bunu mu koysam lan? Bu ne? Humus muydu? Hiç sevmem. Ama değildi bu büyük ihtimalle. İşte. Öyle. Döner. Et ama tavuk. Hiç, hiç can çekmedi. Olur mu öyle şey ya? Et olsa ee, ama tavuk yok. <laughs> Onu Allah rızası için birisi ağzına sokabilir mi? Olduğu gibi. Yani hiç böyle ısırmayacaksın. Direkt şu kısmı <laughs> diye böyle sokuyor. Aa, ama yapmadı ya. Az önce konuştuk diye beni baştan çıkarmaya çalışıyor ama ben düşmem bu tuzaklara kardeşim. Sen kimle konuştuğunun farkında mısın sen? Sen ya bir haddini bil ya. Bir haddini bil. Allah çarpsın ağzıma gidiyordu. Ya bir ısırık alayım dedim, unuttum oruçlu olduğumu son anda. Son anda. Bunun ne olduğu hakkında gram fikrim ama üstündeki et. Değil mi? Döner et döner o. Üstüne koyduğu küçük patates kızartmaları beni benden aldı şu anda. Yeşil şey wasabi miydi bilmiyor. Hiçbir fikrim yok. Ama onu da canım istiyor. Yok şu an istemiyor. İstiyor, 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 istiyor ya. Yine mi hamburger abi ya? Geçen video bir sürü, sürekli pizza yapıyordu. Gerçi bunda o kadar hamburger yapamadı. Şunu da gözünden kaldırayım artık ya. <laughs> Tövbe estağfurullah. Şu ana kadar en çok canım çektiren bu oldu. Turşusu var. Biraz içinde yeşilliği var. Üstüne et döneri var. O yüzden. Ayrıca ben susadım. Çok aşırı susadım şu an. Ne yapacağım hakkında gram fikrim yok. Ben şunu bir bakıp geleyim de. Hayırlısı olsun. Devam ediyoruz diyeceğim. Video bitmiş arkadaşlar bu arada. Burada Torku spon Torku suları sponsorumuz arkadaşlar. Ee, bu arada Allah kahretsin. Kulaklığa vurdum. Yeni sponsorumuz arkadaşlar Torku sularını bana sundu. Burada izleyicilerin tanıtma. Torku'nun suları bile yok. Yanlış anlamayın sakın. <laughs> Torku'nun suyu bile yok anasını. Bunu bunu şu an burada saklayacağım. Bana bir motivasyon kaynağı olsun canımsın.
Aşkım bebeğim. Sen burada bekle. Arkadaş ben bir kapanış yapayım, sen burada. Uf, uf. Bekle. İki saatimiz kaldı hayatım bey. Sabret biraz. Arkadaşlar e, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım acıkmamışsınızdır. Geçen videoda acıkmışsınızdır demiştim ama bu, bu videoda biraz daha aç olduğum için bugün anlayabiliyorum sizi. Allah kahretsin. Kahretmesin. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Onun için lafa dikkat et. Geri zekalı. Sahilimi görünce aklıma bir şey. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada ee, bugün üç video geldi. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Bir anda şey oldu yani. Hadi bunu da atayım dedim. Hadi bunu da atayım. Hadi bunu da atayım dedim. üç video oldu. Assassin's Creed Odyssey'e de başladık bu arada. Güzel oldu. Ee, bu arada bugün bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı. Kutlu olsun arkadaşlar hepimize. Hepinize değil, işçi, emekçi, emekçilere. Allah'ım konuşamıyorum ama biz de emekçiyiz ya. Bu hayatta yaşadığımıza göre emekçi sayılırız arkadaşlar. Neyse. Bitir artık gerizekalı. Uzatma. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviyorum sizi.